Arkadaşlar, Korece dersine hepiniz hoş geldiniz. Annyeonghaseyo, Korece öğrenmeye hazır mısın? Bir hatırlatmayla başlayalım. Arkadaşlar merhaba. Eğer ki kanalımı ilk kez ziyaret ediyorsanız ya da bu ilk açtığınız videoysa ya da hep izliyorsanız da biliyorsunuz ki ben her videonun başında böyle bir hatırlatma yapıyorum. Benim videolarıma nasıl çalışmalısınız, nasıl izlemelisiniz? Ekranda gördüğünüz gibi önce oynatma listesindeki sıraya göre izlemeniz gerekiyor. Sonra her seferinde bakın özellikle bunu vurguluyorum. Videonun açıklamalar kısmını ve sabitlenmiş yorum varsa onları mutlaka ve mutlaka kontrol edin. Çünkü bazen videolarda bir şeyi yanlış okuyorum, bir şeyi eksik söylüyorum. Daha sonra mutlaka geri dönüp oraya bir şeyler ekleyip açıklamalar kısmına ya da sabitlenmiş yorum kısmına bir şeyler ekliyorum. O yüzden oraları kontrol etmeniz çok çok önemli. Ve de videolarda yer alan kelimeleri ve önemli şeyleri mutlaka öğrenin ki bir sonraki dersin konusunu anlamanız için kolaylık sağlasın. İsterseniz şimdi devam edelim. Bugünün konusu olumsuz cümle kurma. Biliyorsunuz ki uzun zamandır aslında belli başlı temel bilmeniz gereken günlük hayatta sık sık kullandığımız şeyler hakkında bilgiler öğrendik. O bilgileri şimdi nasıl olumsuz olarak ifade edeceğimizi öğreneceğiz. Ancak ben olumsuz cümle kurmanın ders içeriğini hazırlarken tam olarak hepsini hazırlayamadım. O yüzden de videoyu ikiye bölmek zorunda kaldım. Şimdi olumsuz isim cümlesi kurmayı öğreneceğiz. Bir sonraki videoda da olumsuz fiil cümlesi kurmayı öğreneceğiz. Hem de sizi çok uzun bir süredir video atmadığım için çok bekletmek istemedim bu sefer. O yüzden böyle bir şey yaptım. Şimdi başlayalım. İlk olarak burada karpuz kelimesini daha önce öğrenmiştik. Neydi? Subak. Şimdi bir saniye arkadaşlar. Subak değil mi? Subak iyeyo. Nedir? Karpuzdur. Subak iyeyo karpuzdur. Bu bir cümle. Bu nasıl bir cümle? Olumlu bir cümle. Şimdi ben bunu olumsuz yapmak istersem nasıl yapacağım? Olumsuz yapmak istedim. Subaki aniyeyo. Subaki aniyeyo. Yani karpuz değildir. Burada bir kelimeyi, bir isim olan kelimeyi olumsuz yapmak istediğinizde şöyle i ya da ga getireceksiniz. Bu kullanımı böyle. Yani o yüzden i ga pardon. İ ga getireceksiniz. Sonra da arkasına aniyeyo getireceksiniz. Tamam mı arkadaşlar? Yukarıda yazıyor zaten. Ben şu an yazamadım güzel.
Yani bu iga ile kullanılıyor. İga 아니에요 diyeceksiniz. Devam edelim. Şimdi neymiş? 수박이에요, 수박이 아니에요. Yani 수박이 아니에요 diyeceksiniz. Öyle subak i 아니에요 değil. 수박이 아니에요. Hani ulama yapar gibi okuyacaksınız. Devam edelim. Şimdi burada başka bir olumlu cümlemiz var. Burada ben size şey dedim. Hani isim cümlesini olumsuz yapmayı öğreteceğim dedim ama bu derste iki tane de fiil üzerinden giderek bazı örneklendirmeler de yapacağım. Onları da bu derste öğrenmenizi istiyorum. 돈 neydi? Para. 돈이 있어요. Param var. 돈이 peki olumsuz yapmak istersek 돈이 없어요 diyeceksiniz. Yani 있어요 fiilinin olumsuzu 없어요'dur. Var, yok. 있어요 var, 없어요 yok demek, tamam mı? Bunlar şu an örnekler. Ben bu fiillerin çekimlerini az sonraki slaytlarda öğreteceğim birazdan. Şu an sadece konuya odaklanın. Ve ayrıca 있어요, 없어요 gibi var yok derken hani bir şeye sahip olduğunuzu belirtirken ya da bir şeyin mesela masanın üstünde, hani 있어요 fiili hem sahip olmak, yani 있다 fiili hem sahip olmak hem de neydi? Bulunmak. Hani evdeyim, okuldayım derken de 있다 kullanıyorduk. Bir de 5 tane elma var, 10 tane elma var derken de 있다 kullanıyorduk ya. İşte o fiilde 이가'yı kullanacağınızı bilin. Şu an hani 이가'yı anlatmıyorum ama genelde bu konu içerisinde kullanıldığını bilin. Daha sonraki örneklerde zaten anlarsınız gelecekteki ders videolarında da. Bunu da burada belirtmiş olayım. 돈이 있어요 param var. Olumsuzu ne? 돈이 없어요. Yani 있어요 yerine olumsuz yapmak isterseniz 없어요 kullanacaksınız. Devam edelim. Şimdi 한국말을 알아요. Koreceyi biliyorum. Olumsuzu ne? 한국말을 몰라요. Şimdi bilmek fiilinin Türkçe'de olumsuzu nedir? Bilmemektir. Ama Korece'de hani bakın biz Türkçe'de ne diyoruz? Bilmek. Bir M eki daha, hani M olumsuzluk eki getiriyoruz. Bilmemek oluyor. Ama Korece'de gördüğünüz gibi 알아요'yla mullayo tamamen farklı. Ama birisi biliyorum anlamına geliyor, birisi bilmiyorum anlamına geliyor. Bu da böyle. Yani Korece'nin kendi hani dilin içinde bu şekilde kullanılıyor. Türkçedeki gibi değil. O yüzden bunu da iyice öğrenin. 한국말을 알아요, 한국말을 몰라요. Koreceyi biliyorum, Koreceyi bilmiyorum. Şimdi ben daha önce size Korece'nin Hangugo olduğunu öğretmiştim. Yani Hangugo kelimesi Korece anlamına geliyordu. Kore dili anlamına geliyordu. Ancak Hanguk Malde Kore dili anlamına geliyor. Bu daha birazcık resmi bir kullanım. Bu ise daha böyle günlük bir kullanım diyebiliriz. Bir de şuradaki mal var ya.
Bu aslında tek başına kelime anlamına da geliyor. Kelime. Hangukmal ya da Hangugo Kore dili. Tamam mı? Mesela şu O2 mesela başka dillerin mesela Almanca diyeceğiz. Biraz sonraki bir sonraki slaytta var, göreceksiniz. Ülkenin yanına o getirince mesela aslında o ülkenin dili anlamına geliyor Korece'de. Yani şu an çok aklınızı karıştırmayayım da. Hani mesela Toki diyelim. Toki ama Toki de olmayabilir de. Tam şu an Türk'ü, hani Toki Türk demek, Türkiye demek ama Türkçe ne demek de onu unuttum da arkadaşlar. Neyse oraya geçelim. Şimdi bir sonraki slaytta bunu anlatacağım ben size. Yani Korece'de bazı mesela şimdi Hanguk Kore demek ya. Hangugo ne demek? Korece demek. İşte Korece'de hani biz ülkeleri öğrenmiştik ya. Bazı ülkelerin o kelimelerinin yanına o getirdiğiniz zaman o ülkenin dilini de ifade ediyor. Yani Japonya ise Japonca oluyor. Anladınız mı? Bunu ifade etmek istedim. Kafanızı karıştırmayayım. Ne dedik? Hangukmal'de daha günlük kullanımda Korece anlamına geliyor diyebiliriz. Günlük olarak sık kullanılır ve malde kelime anlamına geliyor. Mal. Tamam mı? Tek başına mal kelime anlamına geliyor. Devam edelim. Şimdi burada asıl, şimdi az önce 3 tane cümle öğrenmiştik. Bu 3 cümlede kullandığımız fiilleri inceleyelim. İda, olmak. Bunu daha önce öğrendik. İda, olmak. Olumsuzu anida. Genelde neyle kullanılıyordu? Bu anida ile cümle kurduğunuzda iga'yı da kullanacaksınız. Başını, kelimenin sonuna ekleyeceksiniz, unutmayın. Yani mesela subak iyeyo, subak i aniyeyo diyeceksiniz. Tamam mı? Bunu unutmayın. Devam edelim. İtta neydi? Var olmak. 5 tane elmanın olması ya da masanın üstünde kalemin bulunması ya da evde bulunmak gibi var olmak, bulunmak anlamına geliyordu. Opta neydi? Yok olmak, olmamak anlamına geliyordu. Bulunmamak anlamına geliyordu. Alda bilmek, morıda bilmemek anlamına geliyor. Tamam, bunları lütfen öğrenin. Devam edelim. Şimdi bu olumlu fiillerin olumsuz hallerini öğrendik. Bir de bunların resmi ve samimi haldeki çekimlerini de öğrenelim. Şimdi ida fiilinin, yani anida fiilinin, ida, itta ve alda'nın Ben zaten size daha önce olumlularını öğrettim. Alda'nınkini az önce zaten gördük biz. Arayo'ydu. Şimdi burada olumsuzların resmi ve samimi haldeki çekimlerini öğrenelim. Anida'nın resmi çekimi animnida, samimisi aniyeyo. Opta'nın resmi hali opsamnida, samimi hali opsoyo. Morida'nın resmi hali morumnida, samimi hali mollayo. Tamam mı arkadaşlar? Bazen dizilerde mullayo'ymuş gibi duyulabilir ama mollayo olacak. Buna da dikkat edelim. Devam edelim. Şimdi örnek. Bir diyalog var. Ali Shiga yorisayeyo. Ali Bey aşçı mıdır? Aniyo yorisaga aniyeyo nongbuyeyo. Ne dedim? Ali Bey aşçı mıdır? Hayır. Aşçı değildir. Çiftçidir. Bu iki kelimeyi daha önce öğrenmiştik zaten. Ali Bey aşçı mıdır? Hayır. Aşçı değildir. Bakın şu aşçı değildir. Çiftçidir. Devam edelim. Onıl şigan isoyo. Bugün zamanın var mı? Aniyo. Bugün onıl şigan opsoyo. Bugün zamanım yok. Pappayo. Bu yeni. Bunu daha önce öğretmedim galiba. Pappayo. Pabı da meşgul olmak demek. Bunun şimdiki zamandaki çekimi de bu. Pappayo. Arkadaşlar şimdi bazılarınız Kore Kültür Merkezi'nin ya da işte Kore Kültür Merkezi'nin YouTube kanalını izleyebiliyorsanız, incelediyseniz orada Korece ders videoları var ya da Kore Kültür Merkezi'nin Korece kurslarına katıldıysanız orada da işte seviyeler var. Korece 1-1, Korece alfabe kuru, ne bileyim işte topik kurları gibi farklı kurlar var. Şimdi benim şu anki anlattığım konuyu tamamlarsak, fiil cümlelerini de tamamlarsak Kore Kültür Merkezi'nin Korece konuşma 1-1 kursunun konularını aslında öğrenmiş oluyorsunuz. Korece işte konuşma 1-2'yi de ne zaman, yani onun tam konu içeriğini bilmiyorum ama o da işte Bu konuların devamındaki konuları içeriyor zaten. Neyi içerecek? Korece'yi içeriyor. Korece'deki konuları içeriyor. Ancak hani şu an bu videoyu izledikten sonra bir sonraki fiil cümlelerindeki olumsuz cümle kurmayı da öğrendiğinizde aslında Kore Kültür Merkezi'nin verdiği o hani kurslar var ya, o kurslarda Korece konuşma 1-1 kursunun konularını öğrenmiş oluyorsunuz. O yüzden hani burada iyice öğrenirseniz, hani bir de oraya başvurursanız kabul alırsınız bilmiyorum. Çok başvuru oluyor diye duymuştum. Yani orada başvurduğunuzda kabul almasanız bile burada şu an öğrenmiş oldunuz aslında. Hatta o konuların nasıl desem, orada öğreneceğinizden birazcık daha fazlasını bile öğrenmiş olabilirsiniz. Öyle söyleyeyim. Ama yine de Koreli hocalardan öğrenmek oldukça iyi olabileceği için yine de orada şansınızı deneyin derim ben. Devam edelim. Hatta oraya giden varsa dediğim gibi oradaki kurs hakkında ve dersin içeriği hakkında da yorumlar kısmında bir şeyler yazarsanız bilmeyen arkadaşlar da hem bilgi edinmiş olsun hem de ben de öğrenmiş olayım. Ne diyorduk? 오늘 시간 있어요. Bugün zamanım var mı? 아니요. 오늘 시간 없어요. 바빠요. 바빠요 neydi? Meşgul olmaktı. 바쁘다. 바쁘다. Meşgul olmak, tamam mı? Bunun çekimli hali de bu. 바빠요. Bu arada bu sıfat meşgul. Sıfatlar da fiiller gibi çekimleniyordu biliyorsunuz. Oradan zaten nasıl çekimleneceğini biliyorsunuz. Sen daha önceki şeylerde öğretmiştim. O yüzden tekrar anlatmıyorum o kısmı. Sadece fiilin çekimsiz halini ve çekimlenmiş halini gösterdim ve geçiyorum. Şimdi Togiro. Ha, bir dakika. Bazen şunları yanlış okuyorum ya arkadaşlar. O yüzden temkinli olmak istiyorum. 독일어를 알아요, 아니요, mollayo, mollayo. Neymiş? 독일어를 알아요, 아니요, mollayo. Togiro. Togil neydi? Alman. Almanya. Peki Togil saram neydi? Alman insanı ya da Alman anlamına geliyordu. Peki Togiro şu ne? Bu da Almanca. İşte az önce anlatmaya çalıştığım şey buydu. Ama bu Togiro evet Kore, Almanca, Alman dili anlamına geliyor. Az önceki slaytta da Hangugo ve Hangukmal'i anlatmıştım ya. İşte o Hangugo'nun O'su da buradaki O aslında. Sadece birazcık daha resmi olduğunu ve Hangukmal'in daha Kore halkı tarafından daha böyle Kore içinde kullanıldığını ve daha günlük olduğunu, mal kelimesinin de söz, kelime ya da sözcük anlamına geldiğini bilmeniz şu an için yeterli. Çok da kafanızı karıştırmayalım. Devam edelim.
Ne dedim? 독일어를 알아요. Almancayı biliyor musun? Almancayı, bu y sesini bu ek verdi. Bunu daha önce öğrendik zaten. Tekrar anlatmama gerek yok. 아니요, hayır. Mollayo, bilmiyorum. Devam edelim. 집에 simolya 씨가 있어요. 집에 simolya가 있어요. Şimdi arkadaşlar diyor ki evde simolya var mı? Ama bunu şöyle de düşünebilirsiniz. Aslında bakın şu bunun yerinde olabilirdi. Yani şimdi yazmamı istemeyeceksiniz ama yazacağım. Simolya şiga 집에 있어요. Tamam mı, anladınız siz? Yani simolya şiga 집에 있어요. Simolya evde mi? Ya da evde simolya var mı gibi. İkisi de kullanılabilir. İkisi de olur, doğrudur. Bakalım devam edelim. 아니요 simolya 씨가 없어요. Ya da şöyle de denilebilirdi. 아니요 simolya 씨가 집에 아니요 simolya 씨가 집에 없어요 da denilebilirdi ama kullanmanıza gerek yok. Koreliler oldukça sade konuşuyor. Yani sadece cümlede sorulan şeyin cevabını verseniz yeter. Öyle çok uzatmanıza gerek yok cümleleri konuşurken özellikle. Ne diyorduk? Devam edelim. 아니요, hayır. Simolya 씨가 없어요. Simolya ev yok. Yani evde yok anlamına gelmiş. Tekrar okuyalım bu cümleyi. 집에 simolya가, 집에 simolya 씨가 있어요. Evde simolya var mı? Ya da yukarıdaki gibi simolya 씨가 집에 있어요. Simolya evde mi? 아니요, hayır. Simolya 씨가 없어요. Simolya yok. Devam edelim. Simolya 씨의 전화번호를 알아요? 아니요. 저는 simolya 씨의 전화번호를 몰라요. Mert'ci가 알아요. Şimdi arkadaşlar burada 전화번호 telefon numarası anlamına geliyor. Daha önceki derslerde sanki öğrettiğim gibi hatırlıyorum. Öğretmediysem not alın. Simolya Şi'e, Simolya Şi'nin yani Simolya Hanım'ın telefon numarasını biliyor musun? 아니요, hayır. Ben Simolya Hanım'ın telefon numarasını bilmiyorum. Mert Bey biliyor. Cümle bu anlama geliyor arkadaşlar. Tamam mı? Yani aslında ben size şey dedim. Hani bu derste isim cümlesini anlatacağım dedim ama isim cümlesinin olumsuzu neydi biliyor musunuz? Hani çip kelimesini alalım. Kısa ya şimdi daha kolay yazarım. 집 ev demek değil mi? 집, i, e, yo. 집 이에요. Ne demek? Evdir, değil mi? Evdir. Peki ev değildir derken nasıl diyeceğim? 집, 집이, 아니, 에요. Tamam mı arkadaşlar? Evdir, ev değildir. İ, ani yok ekleyince bu anlama geliyor. Evdir, ev değildir. Yani isim cümlesi olumsuz bu. Bir de isim cümlesinde olumsuz yapmayı yani isim cümlesinde olumsuz yapma konusuna ek olarak 알아요, mollayo ya da 있어요, 없어요 fiillerini öğrenmiş olduk bu videoda. Yani tam olarak sadece isim cümlesinde olumsuz cümle yapma konusunu anlattım diyemeyeceğim. Başlığını ona göre ayarlarım artık. Şimdi devam edelim. Ha, bir dakika, bunu bir daha okuyayım çünkü bu uzun bir cümleydi. Simolya şiye 전화번호를 알아요. Bir de şimdi burada ne yazıyor? Çon, ha, bon, ho. Çon, ha, bon, ho diye okumak sizi çok zorlar. Siz bunu direkt çona, bakın yazıyorum. Ço, na, bo, no. Çona, bono. Tamam, böyle okuyun bunu. Daha kolay olur. 전화번호를. Okey? Şimdi son kez okuyorum ve diğer slayta geçiyorum. Simolya şiye 전화번호를 알아요? 아니요. 저는 시몰리아 씨의 전화번호를 몰라요. Mert 씨가 알아요. Yani Simolya Hanım'ın telefon numarasını biliyor musun? Hayır, Simolya Hanım'ın telefon numarasını bilmiyorum. Mert Bey biliyor. Okey? Bu diyaloğu umarım anlamışsınızdır. Lütfen bu derste öğrendiklerimizi iyice tekrar edin. Bir sonraki olumsuz cümle yapma videosunda size birazcık daha sayıca fazla fiil öğreteceğim ve iki farklı şey öğreteceğim. O yüzden aklınız karışmasın. Bunları iyice öğrenin. Ve dersimiz bitmiş arkadaşlar. Dikkatiniz için teşekkür ederim. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.